Hayır.
Lidya, bebeğin hasta mı oldu?
Evet.
Onu hastaneye mi getirdik?
Ben doktor oldum.
Hemen. Evet.
Neden doğdum buraya?
Bakın burası hastane.
Hayır doktor baba. Çıkmayacağım diye bir şey yok. Çıkmayacağım. Çıkacaksın.
Bebeğin inmiyor mu?
Hayır.
Böyle.
Burası şişmiş.
Al bakalım. Hadi bakalım bebeğini iyileştir.
Dokası olmuştur.
Ateşi mi var?
Evet arkadaşlar.
Hemen bakalım bebeğimize. Evet.
İğne yatmak zorundayız.
İğne mi yapacağız? Evet.
İyi demiş burada.
İğnemiz orada. Doktor iğnemizi hazırlıyor gördüğünüz gibi. Artık bebeğimize iğne yapacağız. Çünkü çok ateşi var. Aa. Evet, iğnesini yaptık.
İşte diş doktoru da. Dişi ağrıyormuş. Aa, bu da doğuruyor ama.
Hey doktor hanım.
He.
Aa. Dişlerine mi bakacaksın?
Evet.
Peki doktor hanım, ben bunu bilmiyorum. Bana öğretir misin?
Evet.
Bağırsakları nerede?
Bağırsaklar burada.
Evet. Kal- kalbi nerede?
İyice.
Orada. Aferin. Akciğerleri?
Hayır bak. Biz yemek yiyoruz.
Evet.
Sonra bak burada kaka oluyor. Su içiyoruz. Burada diş oluyor. Yatıyoruz sonra. Hop böyle yatıyor işte.
O boşaltım sistemi öyle mi oluyor?
Hı hı.
Teşekkür ederim doktor.
İyi. Dişler.
Evet. Arkadaşların hasta olursa nereye gitsinler?
Doktora.
Doktora değil mi?
Anne oğlum. Hadi abiler gidelim artık.
Evet. Hadi artık gidelim, doktordan çıkalım. Çocuğumuz iyileşti değil mi? Hadi bay bay.
Daha gidelim bu ya bu da ya.
Evet. Hadi bay bay yapalım arkadaşlarımız.